Arkadaşlar merhaba. Size tanıtacağım makinelerimizden bir tanesi Topmatik motorlu makine. Aslında bu motorlu değil, bu hazneli. Size göstermek için hazne kısmını çıkardık. Zaten motorlu olan kısmı da bu şekilde. Yalnız bizimkinin hazne olduğu için ağzı biraz açık. Onu biz ayarladık size göstermek için. Ben Mustafa Usta, Keyif Nargile'de bizim müridimiz oldu. Artık keyifnargile.com'da benim makinelerimi satıyor. Biliyorsunuz teknik destek için sürekli beni arıyorsunuz. Beni yıllardır tanıyan veya bilen bilir. Şimdi Topmatik makinemiz bu şekilde, parçaları çelik. Parçaları çeliktir. Herhangi bir sıkıntısı olmaz. Sıkıntılar sabittir. Ne gibi sabittir derseniz ona da geleceğim. Sarımını size göstereyim. Makinemiz bu. Tütünümüzü koyarsınız. Makaronu koyarsınız. Makaronu elle koyarsınız. Bu şekilde sarım yaparsınız. Bu genellikle ben bunu ilk işe başlayanları önermek amacıyla bu makineyi gösteriyorum. Çünkü ilk işe başlayanlar için bu bence daha kolay. Hemen hani hazneli modellerden başlamak yerine bunlardan başlamak daha kolaydır. Bu makinede yaşayacağınız problemleri size teker teker anlatayım. Örnek, genellikle yaşanan problem sıkışmadan, tütünün toz olmasından, nemli olmasından kaynaklı olarak bıçağın dili dışarıda kalır. Dışarıda kaldığı zaman adaptörü çıkarıp takmanız yeterlidir. Makine kendini resetler. Ayrıca tabii ki biz müşterilerimize, buraya gelen müşteriler için konuşuyorum. Biz onlara bir temizlik aparatı veriyoruz. Şöyle bir temizlik aparatı veriyoruz. Bu da toz tütün olduğu zaman, içinde tütün kaldığı zaman buradan sokup temizlemeye yardımcıdır. Görüyorsunuz son derece rahat girer içerisine ve içinde kalan tüm tütünü temizler. Makinemiz Alman malıdır ve ithaldir. Yani yerli üretimli makineler gibi değildir. Parçaları çeliktir. Son derece kullanışlıdır. Hani topmatik alan müşteriler, hani şöyle söyleyeyim, kötü bir ustanın elinden çıkmadığı sürece makineden memnun kalırsınız.
Tabii ki insanlar hani 50 lira 100 lira biraz daha ucuza giderler. Bu yüzden daha ucuz ürünlere yönelirler. Daha ucuz ürünler demek daha ucuz işçilik demektir. Ustanın da kalitesini düşürür. Yani usta bunu bilinçli olarak yapmaz, mecburiyetten yapar. Çünkü o da dükkan geçindirmek zorundadır. Bu yüzden topmatiklerde yaşayacağınız problemin ana kaynağı ben ustalarda bulmuyorum, müşterilerde buluyorum. Çünkü müşteriler ucuz ürüne yöneliyorlar. Ucuz ürüne yönelirseniz arkadaşlar ister istemez ustalar da kendi maliyetlerini düşürmek amacıyla kendilerine bir çizgi çizecekler. O yüzden kalitesini düşüreceklerdir. Bu makine silim bir makinedir. Bu size gösterdiğim makine silim bir makinedir. Normalde topmatikler fabrika çıkışlı olarak kalındır. Biz bu makineyi yatak kısmını kaynağını kırarız. Ucunu da şu ucu gösterdiğim ucunu da kırarız. Bunları tekrar montajını yaparız. Silim hale çeviririz. Yani bu makine bir melez makinedir. Sizin anlayacağınız şekilde hibrit bir makine olmuş olur. Yani çevirme makinedir. Çünkü fabrikada bunun silimi maalesef yok. Biz Türkiye'de silimin hani çok fazla istek olduğu için bunu çeviriyoruz. Bakın hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Size göstermek amacıyla biraz sıkıştırma yapalım. Bakın gördüğünüz gibi sıkıştırma yaptı. Adaptörü çıkardım. Tekrar taktım. Oldu ki aldığınız tütünde bu sizle alakalı değil. Tütüncü de bileceğini zannetmiyorum. Genellikle hani şu ara sıkça ben bu sorular geliyor. Yani müşteri paketli bir tütün alıyor. Paket tütün içerisinden dal çıkıyor, somun çıkıyor, taş çıkıyor. Böyle problemler yaşadığınız zaman arkadaşlar muhakkak buna ihtiyacınız var. Bu şekilde tütünü alırsınız. Gördünüz. Demin yaptığım sıkıştırmanın sonucu bu. Bakın. Taşlaşmış bir tütün ve temizlersiniz. Demin yaptığım hareketin sonucu budur arkadaşlar.
Bu yüzden de makineye hasar verirsiniz. Özellikle anlamayanlar bu makineyi hani bu şekilde kullanırlar. Gerçi bu toz tütünde, nemli tütünde de olur. Onu da size söyleyeyim. Bilginiz olsun. Yani toz veya aşırı nemli tütünlerde bu şekilde de olur. Cümlem yarıda kaldı. Taş geldi. Taş geldiği zaman öncelikli olarak makinenin bıçağına, daha sonra ucuna zarar gelir. Bu aşamada keyifnargile.com'u arayabilirsiniz. Yeni bir bıçak, yeni bir uç siparişinde bulunabilirsiniz. Ama tütünü koymadan önce bir masaya dökün. Şöyle elinizle bir bakın. Yani görebilirseniz, tabii her şeyi göreceğinizi zannetmiyorum. Tamam mı? Görebilirsiniz. Bir taş var mı? Bir dal parçası var mı? Hani bir somun var mı? Bir vida var mı içerisinde? Çoğunluğu zaten ucuza yöneldiğiniz için ister istemez hani taş, vida gibi şeyler çıkacak tütünlerde. Paketli de alsanız, yani bunun sahteleri var, orijinalleri var. Yani sizin aldığınız yer ne kadar bunu orijinalde dese, sahte satarsa, siz de bunu anlamazsanız tabii ki bu tarz problemler yaşarsınız. Dediğim gibi arkadaşlar, Topmatik motorlu makinemiz bu slim modelimizdir. Daha sonraki videolarımızda Topmatik'in değişik versiyonlarını size göstereceğim. Kalınlığını, kollusunu, kollu slimini. <coughs> Tüm modellerini size göstereceğim. Kanalımıza abone olun. Çünkü videolarda hem makineleri tanıtıp hem de yaşayacağınız sorunları size anlatacağım. Nasıl baş edeceğinizi de anlatacağım. Bunları hepsini size söyleyeceğim. Bu ara ara söylemelerime dikkat edin. Çünkü müşteriler de beni arasa ben bu videolara yönlendireceğim. Bu videolar üzerinden konuşma yaptıracağım. Çünkü aynı şeyleri insanlara sürekli anlatmaktan hani ben de bakıyorum. Yani müşteriler de zaten dinlediklerini zannetmiyorum. Çünkü en anlayan müşteriye bir kelimeyi en az 4 kere söylüyorum. 4. defasında anlıyor. Sebebi de dinlemediğimden. O yüzden 4 kere söylemek yerine videoyu sarıp sarıp izlemesini istiyorum. Verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Hani bununla günlük kaç karton çıkarırım derseniz, bununla 5, 10, 15 de desem bu sizin hızınızla alakalıdır arkadaşlar. Siz ne kadar bu makineyi elverişli kullanırsanız, ne kadar verimli bu makinenin istediği şekilde kullanırsanız bu makineden o kadar fazla verim elde edersiniz. Eğer makineyi verimli kullanmadığınız takdirde, yani bu tamamen sizin hatanız olur. Başkaları saatte 7-8 karton sararken siz bir kartonu bile zor sararsınız. Böyle olduğu zaman suçu makineyi değil, ilk önce kendinize atın. Çünkü bu işte yeterli bir seviyeye gelmemişsinizdir demektir. Arkadaşlar teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımız için bizi takip edin. Çünkü ara ara hani videolar paylaşacağım. Bu video da keyifnargile.com için çekildi.
Bu bir ve buna benzer makineler için keyiflinargile.com'u ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim.